Aa. Hmm. Çocuklar. Çocuklar. Nasıl yani? Peluş, Peluş, Peluş uyan, bugün bayram. Bayram kızım bugün. Ne? Ne bayram? Bayram, bayram. Ne bayram? Şeker bayramı ya. Şeker bayramı, yuhuu. Anne şeker bayramında şeker verecekler mi bugün? Kızım sence şeker bayramında şeker vermezler mi? Verirler. Yuhuu. Abi kalk abi, bayram bayram bugün. Ne bayramı ya? Uyandırmayın beni. Abi ama bayram bayram bayram. Hadi abini kaldır, ben kahvaltı hazırlarım. Abi bayram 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 bugün bayram. Yaşasın şeker bayramı. Aa, ne bayramı? Şeker. Buranın hali ne? Sadece biraz zıpladım. Ya. Of, hadi kardeşim. Hadi şeker bayramı ne bayramıydı? Ramazan bayramı. Yuhuu. Ben de biliyordum sevineceğini. Kapının dışarısına bile kaçmış. Hadi abi bayram kahvaltısına. Tamam. Çocuklar yüzünüzü yıkayın. Tamam anne. Vallahi anne, annemin yaptığı kahvaltı mükemmeldi. Bence de kardeşim harikaydı. Çocuklar siz neyi bekliyorsunuz? Hadi bayramlıklarınızı giyin. Harçlık alacağız, doğru. Hemen giyinmeliyiz. Evet abi. Abi ben şimdi bak pembe kolye takacağım. Sonra üstüne de e, bir tane mavi kurdele takacağım. Hangisini takacağım şimdi? Hangi çantaya koyayım sence? Ee, bilmiyorum ki. İkisi de mavi ve pembe. Anneme sor. Anne. Efendim kızım. Baksana hangisini takayım sence? Hmm. Anne anne bana da küpe verir misin? Tamam kızım. Nasıl bir şey? Ya bilmiyorum, getir işte. Tamam. Ya ben çok kararsız kaldım. Önce giyin ondan sonra seçersin. Tamam, ilk ben giyineceğim, sen çıkabilirsin. Alt üstü papyon takacağım ben de zaten. Tamam. Şimdi işte hazırım hazırım da. Ya of, hangisini taksam ki ben?
Bakayım şunu takınca ne oluyor? Çok çok gözüktü. Bunu takınca da çok acayip gözüktü. Bilmiyorum. İşte küpen kızım. Yaşasın. Benim de bir küpem var. Yuhu, çok güzel. Hala karar veremedin mi? Bence çanta takma. Aa, ama takmak istiyorum. Hmm. Ben olsam mavi takarım. Tamam, teşekkür ederim anneciğim. Tamam, pembe de. Hadi bayramlaşacağız. Tamam. Baba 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 bayramın mübarek olsun. Oy canım kızım. Baba bayramın mübarek olsun. Oy canlarım. Gelin elimi öp. İlk önce ben. İlk önce ben. Hı? Oy canım. Bak burada şekerlerin de var. Önce sana bayram harçlığını vereyim. Al bakalım, bu senin bayram harçlığın. <gasps> İki tane elli miniş lirası yaşasın. Babacığım bayramın mübarek olsun. Şimdi senin bayram harçlığını verelim. Al yavrum, bunlar da seninkiler. Teşekkür ederim baba. Teşekkürler baba. Hadi bakalım annenizle de bayramlaşın. Tamam. Anne. Şunu şuraya koyalım kardeşim. Getir abi, ben koyalım. Ay şekerler düştü. Neyse. Bir şey olmadı. Ay çocuklar beni mi beklediniz? Anneciğim bayram mübarek olsun. Tamam yavrum, ben harçlığını vereyim. Al bakalım benden de bir iki ellilik. elli miniş lirası. Teşekkür ederim anne. Ben de ben de ben de. Anneciğim bayramın mübarek olsun. Tamam kızım. Bu da senin elli miniş kuruşların. Yaşasın, iki yüz lira mı oldu bir günde? Abi çok şanslıyız. Evet kardeşim. Teşekkürler anne, teşekkürler baba. Bugün bayram çocuklar, hepsini hak ediyorsunuz. Yaşasın. Oo. Oo, canım oğlum. Canım kızım. <laughs> Baba. Anne.
Hadi diğer abilerimizi, teyzelerimizi, herkesi gezelim. Yaşasın. Çocuklar şeker yemeyecek misiniz? Pardon unuttum. Ben onu alayım. Ha, tamam hadi gidelim. Bir tane döküldü de bir şey olmaz. Ben de yiyeceğim onlardan. Hey, bayram harçlıklarımızı unuttuk. iki yüz senin, iki yüz benim zaten aynı şey. Hadi bakalım teyzenlerinize. Yaşasın. Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle bayramınız mübarek olsun. Bugün sizlerle birlikte böyle bir video çekmek istedim. Bayramın ilk günü güzel olur diye düşündüm. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.